HİDOPLASTİ nedir? HİDOPLASTİ, klitoroplasti, klitoral hudun küçültülmesi ameliyatı, klitoris tepesinin açılması işlemi diye bilinen terimlerin hepsi modern estetik klitoris cerrahilerine verilen farklı isimlerdir. Kimlere yapıyoruz ve neden yapıyoruz? Özellikle fiziksel muayenesinde prepisyum dediğimiz klitoris üzerindeki katlantı derinin çok fazla hipertrofik kalın olması ya da klitorisin çok gömük derinde olduğu vakalarda, özellikle de kadının kendisi klitorise karşı hiçbir uyaran cevap vermiyor. Eşim her şeyi harika yaptığı halde klitorisim herhangi bir haz hissetmiyor diye bize başvurduğunda muayenesinde karar vermiş isek bu cerrahi işlemi gerçekleştiriyoruz. Çok kısa bir işlem, sabahleyin yaptığımızda lokal bir anestezikle bile yapabiliyoruz. Öğleden sonra hastamıza taburcu ediyoruz. Tabii ki çok sinirsel anlamda duyarlı bir bölge olduğu için bakımını, beslenmesini tarif ediyoruz. Yaklaşık 20 gün ila bir ay arası da cinsel ilişki yasağı koyuyoruz. Genelde ben 15 gün sonra bir kontrol ediyorum. İlişki öncesi her şey yolunda ise cinsel ilişkiye de o şekilde geçişi yapıyorum. Tabii ki anorgazmik vakalarda tek başına HİDOPLASTİ de yeterli olmayabilir. Mutlaka psikoterapi ile birlikte danışmanlık, bireysel danışmanlık alıp cinsel tedavi yöntemlerinden de yararlanarak yaklaşık birkaç aylık gibi bir süreçte cinsel hayatını kadınımızın yeniden yapılandırabiliyoruz. Klitoris cerrahileri özellikle organik bir sebep varsa ya da hem organik hem psikolojik bir sebep varsa hem psikoterapi hem cinsel tedavi hem de kadın doğum modern genital estetik cerrahileriyle birleştirerek ailemizin cinsel uyumunu arttırma yönünde katkıda bulunuyoruz. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşçakalın.